Bugün size kayıtlı Wi-Fi şifresini öğrenmeyi göstereceğim. Rootsuz. Genelde Android cihazlarda kayıtlı Wi-Fi şifresini öğrenmek için root yetkisi ister. Bu şekilde de öğrenemezsiniz. Çünkü telefonu rootlamanız gerekir. Bu da bu şekilde garanti kapsamı dışında kalır. Yani o yüzden cihazınızı rootlamadan nasıl yapacağınızı göstereyim size. Önce cihazı açıyoruz. Açayım ben cihazı. Gördüğünüz gibi cihazım açık. Tabi bu işlemi yapabilmek için o Wi-Fi ağına bağlı olmanız gerek. Şimdi ben gördüğünüz gibi burada hatta zoom yapayım. Şifreye girmeden Mustafa iPhone'u ile bağlantı kurmak için başka bir cihazda bu QR kodu tarayın. Tek yapmamız gereken bu QR kodun ekran fotoğrafını çekiyoruz. Sonra Google Play'den bir tane barkod okuyucu indiriyoruz. Ben indirdim. Şimdi giriyorum. Şuradan basıyorum ve indirdiğim barkodu seçiyorum. Gördüğünüz gibi barkodu okuduğu gibi adı ve şifreyi yazdı. Tabii ben burayı sansürleyeceğim. Ama çalışıyor. Hangi cihazlarda çalışıyor derseniz 2019 ve üstü cihazlarda bu özellik var. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.